Dünyanın bir numaralı gündem maddesi Rusya-Ukrayna gerilimi. Son olarak Moskova yönetimi Donbas'a askeri harekat başlattıklarını duyurdu. Son durumu almak üzere Kiev'e gidiyoruz. Orada yaşayan Türk vatandaşı Hikmet Samet Alemdar karşımızda. Kendisi aynı zamanda içerik üreticisi. Son durum nedir Kiev'de? Atmosfer nasıl? Bize aktarır mısın?
Evet, teşekkür ediyorum. Herkese öncelikle e, iyi günler, iyi sabahlar diliyorum. Bizim sabahımız çok iyi olmadı. E, yaklaşık dört dört buçuk sularında gergin bir şekilde gece uyuduk. Ukrayna saatiyle beşi beş geçe Kiev'de bir bomba sesiyle uyandık. E, daha sonra okuduk, askeri bölgeler bombalanıyormuş. E, daha sonra telefonlarımız susmadı. Tüm her yerden haberleri kontrol ettik. Odessa'da, Harkiv'de, Ukrayna'nın birçok şehrinde beşti, beşi beş geçe bir saldırı başlatılmış. Tam o anı birazcık en azından otuz saniyede olsa size anlatmak istiyorum. Uyurken şu hislerle uyudum. Herhalde dedim hayatımın, hayatım boyunca en gergin geceyi yaşıyorum dedim. Çünkü bir ülke buraya saldıracak, hani en böyle tansiyonun yüksek olduğu an, her gün böyle telaşlıydık. Ama bu gece uyurken çok ayrı bir telaş vardı. Zaten yarım saat, bir saat sonra bomba sesiyle de uyanınca kendime gelmem on beş dakikayı buldu. Hani deprem olduğunda ne yapacağınızı bilmezsiniz ya. Aynı öyle bir durumda uyandık. Ee, açıkçası böyle bir şeyin Kiev'de olabileceğini, bir Ukrayna'nın başkentinin bombalanabileceğini hayal bile edemezdik. Ama daha sonra açıklamaları okuyunca buranın Ukrayna'nın işte Genelkurmay Başkanı diyebiliriz, savaştayız açıklamasını yaptı. Savaş dedi. Yine Ukrayna'nın Türkiye'deki büyükelçisi Türkçe savaş diye tweet attı. Bunları gördükten sonra havalimanlarının bombala, askeri havalimanlarının bombalandığını haberini aldıktan sonra şu anda yaklaşık üç saat geçti. üç saattir hem kendimizi sakinleştirmeye çalışıyoruz, hem ailemizi, hem buradaki diğer Türk vatandaşlarını, ama haberler karşısında sakin kalmak elde değil. Az önce bir haber okudum. Ee, Belarus sınırında tanklar şu anda Kiev'e doğru hareket ediyormuş Belarus ordusu ile birlikte. Çok fazla yalan haber, dezenformasyon da var. Neye inanıp neye inanmayacağımızı bilmiyoruz. Buradaki tüm Türk vatandaşlarına yaklaşık bir bin iki bin kişiyle canlı yayın yaparak da iletişime geçtim. Şunu söyledim, lütfen panik yapmayalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin açıklamalarını bekleyelim. Mutlaka buradaki kırk bine yakın Türk vatandaşının nasıl ülkeden tahliye edileceğiyle ilgili bir plan vardır. Şu anda herkes panik halinde batıya doğru kaçıyor. Ama takdir edersiniz ki on milyon insanın bir yere doğru hareket etmesi daha büyük problemler doğurabilir. Şu anda evimin yanındaki marketin önünde yaklaşık iki yüz üç yüz kişi kuyrukta bekliyor. Bankamatiğin önünde iki yüz üç yüz kişi kuyrukta bekliyor. Bu panik havası gerçekten şu anda tüm halka, tüm ortama sirayet etmiş diyebilirim. Ya aslında sirenler, sirenler de çaldı burada. Ee, Yani buranın Genelkurmay Başkanı savaştayız dedi. Buranın Cumhurbaşkanı telefonla e, halka seslendi, sıkı yönetim ilan ediyorum dedi. Yani bunun üstüne konuşulacak bir kelime yok. Şu anda resmi olarak Rusya'nın saldırmakta olduğu Ukrayna'dayız ve tüm gelişmeler, anlatabileceklerim bunlar.
ENSONHABER bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. ENSONHABER. Tıklayın, haberiniz olsun.